Onların sıkma, börek, ayran ikramlarından aldık. Bu sefer de bir üreticimizin bahçesine geldik. Bildiğiniz gibi benim bir tarafımda Ziraat Yüksek Mühendisi. O nedenle ilgi duyduğum bir alan. Burada bir limon üreticisi arkadaşımızla beraberiz. Bahçesindeki kesim çalışmalarını birlikte gördük. Üreticilerin durumunun çok kötü olduğunu hepimiz biliyoruz. Türkiye'de tarımın çok kötü olduğunu biliyoruz. Birçok ürünün dışarıdan ithal edildiğini maalesef üzülerek görüyoruz. Birçok daha tarım arazisinin Mezitli'de dahi üçte birinin sulanamadığını biliyoruz. Hala bitirilemeyen göletlerimiz var, başlanamayan barajımız var. Tepeköy'de, Cemilli'de, Değirmençaray'da, Değirmençay'da, Fındıkpınarı'nda bu bölgelerdeki göletler e, ve barajın hizmete girmesiyle sulanabilir arazi haline geldiğinde verim daha yükselecektir. Ama tabii ki üreticilerimiz en çok şikayet ettiği konu tarımsal girdilerin her sene yükselmesi, daha yüksek olması fakat elde edilen üründen gelirlerinin sabit olması veya azalmakta oluşu. Bu nedenle de köylülerimiz, tarımla uğraşanlarımız giderek tarımdan uzaklaşmaktalar. Bu da bizleri üzmekte, dışa bağımlı hale gelmekteyiz ama asıl sorunun sahibi üreticimiz, arkadaşımız yanımızda.
Evet.
Limonu o size daha iyi anlatacaktır derdini, şikayetini. Kendilerine teşekkür ediyoruz burada ağırladıkları için. Sağ olsunlar.
Sağ olun başkanım, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdi ben bir üretici olarak en büyük sıkıntımız elektrik, sulama suyu. Elektriğin saati şu anda dönümüne vurduğumuz zaman saati bir milyarı buluyor. Yaklaşık bu da saatte elli milyon falan yapıyor. Bir bahçeyi ayda dört defa sulamak zorundayız. Bu da ne oluyor? dört defa bir beş dönüm bahçesi olan beş saat su akıtmak zorunda. O da iki yüz elli milyon. Ayda ne yapıyor? bir milyar. beş dönüm bahçeye yıllık altı milyar gibi bir sulama suyu parası veriyoruz. Girdiler çok fazla. İlaç özellikle. Her türlü ilacı veremiyoruz. Gübreleme çok fazla. Aşırı yüksek. Fosfor vermezsek ağaca çiçek açmıyor. E karşı tarafa ihracat yok. Aman aman bir devlet desteklemiyor. İhracatçıya veriyor yüz yirmi dolar teşvik primi. Üreticiye hiç vermiyorlar. Bu yansımıyor. Niye yansımıyor? İhracatçı ihraç ettiği için malını, bizden aldığı malını direkt ona teşvik primi olarak geliyor. Ama üreticiye hiçbir şey yok. Tertemiz. Yani buradan hükümetimize, devletimize, herkese sesleniyorum. Yani üreticinin biraz arkasında dursunlar. Ne demiş Mustafa Kemal Atatürk? Çiftçi milletin efendisidir. Şimdi nerede efendi ya? Rezil kepaze olduk. İşte bir sürü insan çalışıyor. Ben şu anda kaç kişi istihdam ediyorum? yirmi beş kişi insan çalışıyor. sekiz ay çalışıyor. Bunu kimin sırtından çalışıyor bu insanlar? Üreticinin. Üreticiden kim ekmek yiyor? Mazotçu yiyor, işçi yiyor, sandıkçı yiyor, sepetçi yiyor, gübreci yiyor, ilaççı yiyor, nakliyeci yiyor. Herkes çiftçinin üstünden yemek yiyor. Aslında en çok üreten çiftçi.
Yani sanayiden daha çok üreten çiftçi. Niye? İnsanlara istihdam sağlıyor. Bir sürü insan çalışıyor. Herkes onların sırtından bir şekilde ekmek yiyor. Vergi vermiyormuş. Ya nerede vermiyor? Mazot alıyorsun, vergi veriyor. Elektrik kullanıyorsun, vergi veriyor. Su kullanıyorsun, vergi veriyor. Her şeye vergi veriyor. Ne oldu üreticiye?
Teşekkürler hocam.
En düşük şekilde para kaldı. O da yetmiyor.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Evet.